Adıyaman'da otomobil ile motosikletin çarpışması sonucu motosiklet sürücüsü yaralandı. Alınan bilgiye göre kaza öğleden sonra Yunus Emre Mahallesi'nde meydana geldi. Basri Karagöz idaresindeki motosiklet ile sürücüsü öğrenilemeyen otomobil kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yola savrulan motosiklet sürücüsü yaralandı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahalesinin ardından ambulansla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Hastanede tedavi altına alınan Karagöz'ün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.